Merhabalar. Bugün karşınıza iki güzel kargo ile çıktım. Benim bu güzel kargolarım dolap uygulamasından kazanmış olduğum iki adet kuponla alınmış çok güzel ürünler. Bildiğiniz gibi dolap uygulamasında sadece ikinci el ürünler değil, sıfır ürünler de mevcut ve ben de çok güzel kendime harika iki tane sıfır ürün seçtim. İki tane peş peşe on beş T L'lik kuponlar kazandım. Uygulamaya ilk girdiğimde önce karşıma on beş T L'lik kuponum çıktı. Daha sonra uygulamadan çıktım. Tekrar girdiğimde tekrardan karşıma bir tane daha on beş T L'lik, e, kuponum çıktı. İkisini de aldım. Arkadaşlar, dolap uygulamasından kazandığımız bu ürünleri, e, kuponları hemen harcamamız gerekiyor. Yoksa, e, kuponların süresi doluyor ve ka-, kazanamıyoruz. E, ben de dolap uygulamasında hızlıca hareket ettim ve kendime sıfır güzel, e, ürünler aldım. İlk ürünümü açıyorum. Gördüğünüz gibi peçetelik aldım bir adet. Ve bir adet de, e, kupa fincanları takmak için bir ürün aldım. E, birazdan onları düzenleyip, e, resimlerini bitmiş son hallerinde yapacağım. Ve diğer ürünümü açalım beraber. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Severek cevaplarım. Daha önce de dolap uygulamasından yirmi T L'lik kupon kazanmıştım. Onunla, e, sıfır güzel askılı çanta almıştım. Bu defa da iki tane peş peşe on beş T L, toplamda otuz T L'lik kupon kazandım. Bu kuponları, e, ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. Mesela ikisini birleştirip de otuz T L'lik kupon kullanamıyorsunuz. E, ben de on beş T L'lik iki ayrı kuponun üstüne, e, biraz da kendi bütçemle ekleyerek kendime bu ürünlerimi almış oldum. Şimdi diğer ürünümüzü açalım beraber. Evet, ikinci ürünümde kendime peçetelik yine bir tane daha mutfak için aldım. Şimdi hemen bunu da kuracağım ve kurduktan sonra son hallerini de, e, sizlere göstereceğim. Evet, kupa takımımla kendime güzel bir kahve standı yaptım. Ve mutfak peçeteliğim de mutfağımda güzelce yerini aldı. Ve tabii ki peçeteliğim de salonumda yerini aldı. İzlediğiniz için teşekkürler.